Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Araba sürüyorum. Hadi gidelim. Dur dur ben geliyorum. Müziği aç.
Aç. Biraz sesini kısalım. Gelmedi.
Evleneceğim.
Hı, bu kalsın.
Dur dur. Ya abi ya önüme gelmesen o tarafa mı gidiyorsun? Bizim köye gidiyor. Acaba bir şeyler mi çıktı? Bu bir hırsız. Olamaz bu hırsız. Piyo piyo. Suyun sesini böyle yap. Geldik.
İneyim mi?
Daimi. Dur şu tarafa. Şu tarafa yaklaştırıyorum. Ah, abla.
Efendim.
Yarın, yarın annem bana kocaman bir dondurma arabası getirecek.
Tamam.
Abone olup like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar bir de bir de bu bir de bu çıkarabiliyor.
Evet.
Bir de böyle olabiliyor.
Yani her arabada olan bir şey.
Hı hı. Ama bu olmuyor.
Evet. O oluyor.
Ne?
Oluyor bak burada var.
Ne?
Bunu da kapatalım.
Ha, hadi yap. Yap.
Bak. E, çıkaramadım.
Gördün mü olmuyor.
Bu ne Alp?
Ama o benim bebekken ayakkabılarım.
Evet. Hı.
Şimdi oraya astık. Eski olduğu için.
Burada da koku var.
O, o benim annemin an, annemin gürencinin. Onu içiyor ve iyileşiyor. Onun ilacı.
Bu arabanın ismi ne?
Bunun adı Beyaz.
Beyaz güvercin.
Beyaz Gürencin bunun adı.
Evet.
Beyaz Gürencin ne yapıyorsun? Yıkanması gerek.
Daha yeni temizlendi bak.
Bunu bırak, bunu elleme.
Bip.
Elleme elleme, araba hareket eder.
Ya bak.
Gördüm.
Bakayım neredeyiz. Şu an yine köydeyiz. Birazdan köye gideceğiz. Öyleyiz. Müziği kim açtı? Müziği.
Ben.
Birazdan gelecek.
Arkada da Alp'in oyuncakları var.
Bir de terliklerim var.
Terliklerin nerede?
Burada. Ali, Ali gelmiş mi?
Bilmem.
Gelmiş mi Ali?
Bilmem.
Sen de gelmiş.
Ali'yi seviyor musun?
Aha.
Ali'ye buradan selam ver.
Bay bay Ali.
Merhaba Ali.
Merhaba Ali.
Bay bay. Alp ben gelmiyorum.
Ama. Lütfen. Ama. Hadi hadi arkaya geç. Ben arkaya geç. Hadi gel. Hadi arkaya geç. Ar arkaya geçelim hadi.
Tamam.
Hadi. Orası annemle babamın yeri. Kapıyı kapat.
Kapatayım.
Kapat. Heh, gidiyoruz. Sen de geliyorsun.
Hı hı.
Sen de geliyorsun. Bizimle küçük ev. No.
Ne o? Ha böcek. Alp bacağımı çürüttün.
Aa! Çekirdekli böcek.
Alp bacağımı acıttın.
O çekir. Bir tane çek. Aa, arabalarım da burada.
Bu
Bu kimin çantası?
benim burada da
Güzel mi arkadaşlar? Yorumlar çıksa yorumlara yazın.
bu kalsın.
İsmi yazıyor mu? Nerede yazıyor?
Hiçbir yerde yazmıyor.
Yazıyordu.
Aa bak burada yazıyor.
Bakayım. Yok burada yazmıyor. Bir dakika ben bakacağım. Hı, burada yazıyor.
Bakayım. Anne.
Alparslan yazıyor.
Anne.
Burada. Biraz silinmiş ama.
Bak hastayısın arabası burada.
Evet.
Altı, altı turuncu. Çocuklar ben İstanbul'a gidiyorum. Arkadaşlar ben İstanbul'a gidiyorum. İstanbul'da görüşürüz.